Selam dostlar. Naber? İnsanların kendi yankı çemberlerinde takılmaları, sizce internette mi bu kadar kötü hale geldi, yoksa hep böyleydi de, internette mi ayyuka çıktı? O kadar kutuplaştık ki, ya bir tarafın mabadını yalayacaksın, ya öbürünün haline geldi olay. Yok aga, niye mabatı yalayayım ben? Deli misiniz siz dersen de, hep beraber toplanıp, sana saldırıyorlar. Biz yalıyoruz, sen de bir mabat seçip yalayacaksın diyorlar. İnternet olmasa bu kadar farklı fikre maruz kalmazdık aslında. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi, ona karar veremiyorum pek. Normalde rastlamayacağın, senin büyüdüğün ortama, çevrene çok aykırı fikirlerle karşılaşıyorsun. Hani internet olmasa, belki hiç duymayacağın şeyler. Bu kafası çalışan, az çok birikim sahibi insan için çok iyi bir şey. Çünkü kendi fikrini sınama fırsatı sunuyor. Yeri geliyor çok farklı bir bakış açısı sunuyor, kendi fikrin değişiyor. Ama insanların geneli mal. Ortalama insan şöyle bir şey abi.
Kadın erkek her anlamda sizce eşit mi?
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacak, kadınlara bakacak abi.
Kadınlar sana...
Dinde böyle yazıyor.
Kadın gibi çalışacak, ben evde oturacağım, ben evde oturup yatacağım, arvat gibi çalışacak, gelecek bana para mı getirecek?
Bunu...
Hangi delikanlının kitabını yazar dayı bu?
Abi kadınların hepsi abi oturayaklar, erkekler onlara bakayak.
Erkek abi görevi odur. Evinde çocuklarına bakacaklar abi, evinde çocuklar.
Daha cümle kuramıyor insanlar. 50 kelimeyle hayatını idame ettiriyor. Yetiyor adama. Ne gereği var ekstra çabanın? Şimdi bu adama insan doğasını, toplumların evrimini falan nasıl anlatacaksın? Ekstra çaba göstermemek için paket programlardan birini alıyor, onu uyguluyor. Böyle olunca da, bir gruba yaslanıp, tümüyle onun müridi oluyor. Şimdi mürit deyince, sadece İslami tarikatlar gelmesin aklınıza. Hepsinin tarikatlaşmış hali mevcut. SJV'ler de bir tarikat, ülkü ocakları da bir tarikat, futbol fanatizmi de bir tarikat, tarikatlar zaten tarikat. Çünkü insanlar kendini bir yere ait hissetmek istiyor. Ve bir kanaat önderi bulup arkasına takılmaya meyilliler. Bu gruplarda da kesin bir kurnaz çıkıp, bu insanları, kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya başlıyor. Eğer çevresindeki 3-5 mini çakala da yedirir de yerini sağlamlaştırabilirse, yıllarca seçim kaybedip ana muhalefet lideri olmaya devam bile edebiliyor. Neyse piromu saldım artık. Pirom da gitti. Yerine brom geldi. Neyse. Tamam tamam saldım basiretsizleri. Konuma dönüyorum. Aslında bu paket programlardan her birinin doğru söylediği şeyler var. Ve doğru, genelde bunların arasında bir yerde. Hepsini dinleyip, kafanı az çalıştırırsan senin için doğru olanı buluyorsun. Bazı konularda doğru bir, bazı konularda göreceli. Yine tam bir yavşak gibi yuvarlak yuvarlak, ne şiş yansın ne kebap konuşmaya başladım. Bugün bahsetmek istediğim tam da bu esasen. Köşeli olmak. Eğer internet için bir şeyler üretiyorsanız, deminden beri yaptığım gibi, lafı dolandırıp dolandırıp, çok şey söylüyormuş gibi görünüp, hiçbir şey söylememek en makbulü.
Köşesiz, yüz yuvarlak, suya sabuna dokunmadan. Ne markaları üzersin, ne izleyiciyi kaçırırsın. Aslında gönlüm el vermiyor sessiz sedasız kalıp, ehere ehere diye pozitif basmaya. Titanic batarken hala keman çalan dayılar gibi hissediyorum kendimi. Çünkü fark etmediyseniz söyleyeyim, bir süredir batıyoruz. Sadece ekonomiden falan bahsetmiyorum bu arada. Anayasayı uygulamayanlar, yeni anayasa yapmamız lazım diyorlar. Hem de 3 kez değişmiş olmasına rağmen, hala darbe anayasası masalıyla. Dayı zaten 3 kere değiştirdin sen o anayasayı. %70'ini sen yazdın şu anki anayasanın. Öncekiler niyeydi o zaman? 20 senedir iktidarda, beyefendi hala mağdur. Bitemedi mağduriyetleri. Hep mağdurlar. Gel gör ki, benim bunları konuşmamın hiçbir faydası olduğunu düşünmüyorum. Birbirimizi öfkelendirip duruyoruz. Daha kendi babama anlatamıyorum, internetteki random adam mı dinleyecek beni? Benden çok daha yetkin, çok daha ehil adamlar var, onları dinleyin. O yüzden ben de, suya sabuna dokunmayan, ekmektuber tayfaya katılacağım. Basacağım hopidik hopidik telifsiz müziği, kulağıma acı biber sokacağım. Aile dostu pırasa. Herkes mutlu. Aslında çok sivri köşeleri olan bir adamım. Ama kanalı buna bulaştırmama kararı aldım. Köşeli tarafımı çok da merak ederseniz de, buyurun Twitter'a. Onun yeri de orası. Gerçi ben lafımı atıp köşeme çekiliyorum. Tartışmayı seven biri değilim. Seveni de çok ama. Mesela Ahmet Sonuç lakaplı, Jahrein isimli şahıs. Müthiş bir örnek Jago. Çünkü adam, inatla taraf olmuyor ve bunun sonucunda da, her gün bir tarikattan sopa yiyor. Adamı herkes karşı taraftan sanıyor ama bu bizden deyip kollayan tarikat yok. Bu ne yaman çelişki anne. Ama Jago'nun asıl sıkıntısı, üslubu. Aga üslup. Aga çilekli loop. Dilinin kemiği yok. Ne görürse laps diye söylüyor. Bu da kendi tercihi aslında ama bu konuda ben de katılmıyorum kendisine. Sinsi sinsi, yılan gibi vereceksin agam zehri. Arkandayım ben senin, hadi aslan kardeşim deyip, arkadan totosuna değdireceksin. Hoşlarına gidiyor öyle yapınca. Ensesine hohlayacaksın. Kulak memesini dilleyeceksin. Ay ben bir hoş oldum. Neyse. Ne demiş Yunus? Yok lan. Yunus Emre. Laf ola kese savaşı, laf ola kestire başı. Neyi söylediğin kadar, nasıl söylediğin de önemli. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Bu da Kenan Doğulu. Hadi bakayım. Kese savaşı da güzel olurmuş ha. 10 numara olimpik spor olur. Tellaklar falan. Kıllı, kaslı ve yağlı. Ay yeter saçmaladığım. Tartışma. Konuya odaklan. Tellağı çıkar aklından. Mesela televizyonda falan tartışmayı da müthiş saçma buluyorum. Biri bir şey atıyor ortaya, kaynak ne, veri nereden, belli değil. Bilgi edinemezsin ki böyle. Kaynak tarama diye bir şey var agam. Çapraz okuma diye bir şey var, saç yetmezliğinden muzdarip bir adamı çıkarmışlardı mesela, soru soruyorlar, yazıhanesindeki yazıcının poliçe yazma sesini anlatıyor adam. Akla ziyan. Velhasılı, ben de suya sabuna dokunmayan, köşesiz, etliye sütlüye karışmayan ekmektuberlardan olacağım.
Çünkü benim ajandam biraz farklı. Kendini geliştirmek, bir üst refah düzeyine atmak, huzur bulmak ya da dünyada izini bırakmak isteyen agalarıma ve hanım ablalarıma ve özellikle de engelli kardeşlerime ilham olmak istiyorum. Çünkü böyle bir etkim olduğunu fark ettim. Tabii ki tüm bunların formülü bende yok. Olsa zaten beleşe vermem. Keriz miyim ben? Beraber mutluluğu, huzuru arayacağız. Belirli bir bilinç düzeyinin üzerindeyseniz, maalesef paket programlardan mutlu olamazsınız dostlarım. Yok öyle 3 kuruşa 5 köfte. O paketler mal güruh için. Biz hepsinden işimize geleni, bizi mutlu edeni alacağız, kendi paketimizi yapacağız. İlerleyen zamanlarda, daha üzerine uğraşılmış, kitap, oyun inceleme ve bilim içerikleri yapmak istiyorum. Daha maceramız yeni başlıyor. Ama şimdilik biraz rölantiye aldım kendimi. Boş kestle, yatay zekayla falan idare edin. Çünkü çok yoğun, önemli şeyler oluyor hayatımda. Çok acayip şeyler. El ele tutuşmalı şeyler. Öpmeli şeyler.
Who's that Pokemon?
Efendim, o mu kim?
Ama bu bir başka videonun konusu.